Acaba Orta Çağ'da yaşayan bir savaşçı olsaydık ne olurdu? Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ahmet Kerim. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu video kanalımda çektiğim en kaliteli video olacağını düşünüyorum. Çünkü eğlenceli bir oynanış ve webcamli bir seyir ile sizlere sunmayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Ben karakterimi zaten oluşturdum. Oyuna başlarken bir hikayeye göre başlıyoruz ve hikaye de şu şekilde. Bizim ailemizi haydutlar kaçırıyor ve biz de onların izini sürüyoruz. Bakalım nasıl olacak, neler yapacağız. Öncelikle kardeş bana bir şeyler diyor. 3 gündür onların izini sürüyoruz falan filan derken dövüşmeye hazır mıyız, onları bulduk diyor. İstersen burada eğitime katıl, alıştırma yap diyor. Eğitimimizi yapalım. Gerçekten de kaliteli bir oyun. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğitim yapalım dedim de öyle vs atma yoktu. Sadece nereden saldıracağını, nereden savunacağını gösteriyordu. Eğitimden çıktım. Şimdi yavaştan görevimize doğru gidelim. Teva köyüne girdik. Etrafı dolaşalım bakalım burada kim varmış. Hadi bakalım köy büyüğünün yanına gidelim. Erzak falan alacakmışız. Biz yabancıyız, yeni geldik. Kardeşlerimizin izini söylüyoruz. Yani gördünüz mü onları diye. Evet arkadaşlar, kuzeye gittiklerini düşünüyorlarmış. Biz de oraya doğru gidelim. Oo, askerlere bakın. Bütün askerleri toplayalım. Bir de ürünümüzü alalım şöyle. Ver, bir sürü tal ver. Tekrar konuş diyor. Yanına gidelim. Hemen bakın bu akıncılar. Daha doğrusu akıncı değil bunlar. Çapulcu. Hemen yakaladık. Saldıralım bakalım. Oyunun savaş mekaniği de bu şekilde. Saldır. Evet, hemen bunları avlayalım hemen. Yaşatmayın arkadaşlar. Gelin çapulculara savaşıyoruz. Ulan hepsini ıskaladım. <laughs> Vurun hepsine. Radogos'un bir tane çapulcusunu ben aldım. O biri daha gitti. Bu bayıldı. Bunu da yakaladım. Hadi bakalım. Tam akıllı çıktı diyecektim ki arkadan vurdu bizim asker. Asker esir alınmış. Onu da kurtardık. Ordumuza kattık. Ve burada bazı becerilerimiz gelişiyor. Şu an bir şey verebiliyoruz. Önce bir liderliğe vermek istiyorum. Şu an köy büyüğüyle gidip konuşmamız gerekiyor herhalde. Yok. Şu an değil. Biraz daha tokatlayacağız bunları. Saldırın. Hücum, Allahu Ekber. Hikaye modunu bayağı bir oynamıyordum arkadaşlar. Güzelleştirmişler yani. Daha da güzel olmuş. Saldırın. Ulan vurdu bana. Bayağı bir canım acıttı. Gerçekten Nacak da bayağı bir vurdu. Burada da zafer bizim. Daha kaç tane savaşacağız bunlarla ya? Son bir birlik kalmış, o da bu. Hemen yakalayalım bunu da. Gelin ulan buraya. Ben de uzaktan oklayayım bunları. Tabii şu an acemi olduğum için yayı bayağı yavaş çekiyorum. Kaçıyorlar. Yakalayın onları. Evet. Sonunda görev bitti. Bu arkadaş yakalanmış, onu kurtardık şu anda. O elemanı kurtardık ya. Pek bir şey bilmiyorum ama birkaç ipucu verebilirim dedi. Şu anda onun ipucu verdiği yere doğru gidiyoruz. Radogos'un sığınağı. Saldırın aslanlarım. Saldır. Evet, orada yatıyor galiba.
Onda bir ok salladım hemen. Oo, aradan vurdum arkadaşlar onu da. İlerleyin ilerleyin. Ulan tek başına 15 kişi saldırıyor ya. Bakın şurada biri var, görüyor musunuz? <laughs> Ne yapıyor orada? Evet, şu anda Radagost'la karşılaşacağız. Kardeşlerimizi kurtaracağız. Bakın geliyor. Benimle duel yapmak istiyor. Ama ben onursuz insanlara duel yapmam. Saldırın askerler. Onu ben bayıltacağım. Bayıldı. Hemen bütün eşyalarını da alalım. Ya böyle düşersin işte. Haydutluk yaparsan böyle tutsaklıya boylarsın.
Pişmanım beyim.
Burada bir tane hazine bulmuşuz. Gelişmeye başladığımız için bir tane bir soyad istiyor. Aklıma bir soyad geldi. Şu soyadı kullanacağım. Bu soyadı kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bir tane sancak yapalım hemen kendimize. Şöyle yan hilal olarak bu var. Ama bunun ortasında böyle bir işaret var. O yüzden yukarı bakan hilali alıyorum. Rengini de boyayalım. Bunu beğendim arkadaşlar. Büyük ihtimalle o sandıktan bu eser bulundu. Evet, eğitimi bitir diye <laughs> bir başarımı aldım. Ulan kaç yıldır oynuyordum, şu başarımı almamıştım ya. Aa, bütün askerler bizi terk etmiş. Natonos'a gitti hepsi. Galiba ona verdik hepsini. Şimdi köyden köye dolaşalım. Biraz da özgürüz. Bu gereken görevleri karşıladıktan sonra bir klan kuruyoruz kendimize. Aslında klanı kurduk sayılır. Sadece birinci klan seviyesine ulaşacağız. Onun dışında bu Nereses'in bulunduğu büyük bir savaş Calrath'ta olan. O savaş nasıl oldu, nasıl bitti diye Calrath'ta krallardan veyahut da diğer lordlardan savaş hakkında bilgi alacağız. Ve Calrath'ta sancağını toplamaya çalışacağız. Onun dışında görevlerimiz böyle. Evet, şu anda özgür özgür dolaşabiliyoruz. Çok güzel gerçekten. Pek paramız yok. O yüzden demirciliğe özen göstermemiz gerekiyor. Ama ben şimdi yükleri taşımaya gerek yok. Bir tane at alayım şöyle. Askerlerim gelişirken kullanırım. Evet, iki tane beceri puan daha gelmiş. Öncelikle kendimize bir geliştirme bakalım. Biniciliğe de verelim. Biniciliğimiz hızlı olsun. Hızlı at sürelim. Kaçak avcılar ordusu. Lakin şu anda pek bir gücümüz olmadığı için bu göreve girişmek istemiyorum. Çünkü biraz askerimiz olması gerekiyor bu görev için. Şimdi özgürce takılacağız. 11 asker yeterli. Biraz çapulcu bulursak onları tokatlarız. Ulan hiç mi çapulcu olmaz şu köylerin etrafında ya. Turnuvaya denk gelsek o da güzel aslında. Ben en son oynadığımda en iyi parayı çift elli kılıç yapıyordu. Ama aslında var ya, başlangıçta bu siparişler güzel olur arkadaşlar. Ama şu anda bunlar için arkadaşlar yüksek şeyler istiyor. Şu anda gerek yok onun için. Yüksek leveller istiyor daha doğrusu. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz yok. Çok güzel. 8 tane yağmacı buldum. Hemen girişelim bunlara. Bekleyin beni, geliyorum. Çok hızlı gidiyorlar. Ama yakalarız onları. Bizden yavaşlar. Gündüz gece gidiyoruz be. Hadi az kaldı. Yakala onları. Yakaladık. Tam da köylülerin yanında ha. Sen kimi tehdit ediyorsun lan? Kalkan duvarına geçin şuraya. Evet, askerimiz çiftçi ama olsun. Çiftçiler diye savaşır. Orak tırpanla gireceğiz çapulculara. Saldırın. Allah Allah Allah. Seni bir alalım, gel buraya. Hadi beyler. Arayalım onları. Atıma vurmayın. Eyvah, bir tane imparatorluk askerimiz gitmiş. Mevta. Diğeri bayılmış neyse ki. Bir daha gitti bunların, evet. Helal olsun size. Helal olsun. O hepsini okçu yapalım. Hepsini. Alayını okçu yapalım. Başlarda okçu çok işe yarıyor. Bakın hemen nasıl kaçıyor, görüyorsunuz değil mi? Bir kendimize gelelim. Dağınık düzenden çıkalım. Hadi gel bakalım. Kaçamazsın benden. Bakın bu yağmacı ordumuza katılmak istiyor. Ama ben orduma onursuzları almıyorum. Ne yazık ki.
Aynı hızda gidiyoruz ya. Hadi köşeye sıkıştır kendini. Yakaladım sen hadi. Yakaladım, yakalayacağım. Bize bulaşırsan bedelini ödersin diyor. <laughs> Umurumda değil eşkıya. Teslim ol diyoruz. Teslim olmazsan da biz karışmayız dedik. Hemen geçin şuraya. Okçular taciz ateşine başlayın. Okları çekin. Ateş! Atış serbest. Bakın daha gelemeden gidecekler. Onlar bize taş atıyorlar, biz onlara ok atıyoruz. Aradaki fark görmüşsünüzdür. Kalite farkını. Yaklaştırmayın arkadaşlar. Saldırın piyadeler. Helal olsun. Güzel bir şekilde bu savaşı da kazandık. 6 tane daha asker gelişecek. Bu eğitim ve eğitimde imparatorluk okçusu yapıyoruz artık. Çok paramız gitmeye başladı. 147 liramız kaldı. Çok kötü hareket ettik arkadaşlar. Bizim acil bir turnuva bulmamız gerekiyor. Yoksa batacağız. <laughs> Çok kötü batacağız hem de. Şimdi bulduğumuz ürünleri eriteceğiz. Lakin şu okçuluğu bir geliştireyim bir okçuluğumu. Evet, birliğimde hem aç kaldı. Moral gitti yani, moral yerlerde yüzüyor. Hazır bordo kurmuşken de kaybetmek istemiyorum. Böyle peynir et alayım biraz. Ama çok para gidecek. Ekmek var mı? <laughs> Ekmek isterler yayın. Eyvah, 13 liramız kaldı. Bir battık. Çok kötü hareket ettik. <laughs> Arkadaşlar tüm parayı harcadık. Ama şöyle bir şey yapalım. Şu zırhların hepsini verelim. Zaten zırhları eritemiyoruz. Evet, 523 lira. Güzel. Gene güzel. Birkaç tane sert kereste alayım. Böyle 6 tane. Şu an moralim yerine geldi. Onları sattık ya, moralim yerine geldi. Çapulcuları tokatlamak bu yüzden çok önemli. Tekrar odun da aldım. Evet arkadaşlar, şimdi bir şeyler dövebiliriz sanki. Yetiyor mu? Bizim bir tane daha dövme demire ihtiyacımız var. İmparatorluk şeylerinde Pukyo diye bir şey var. Pahalı ama hepsinden veriyor. Bakın şimdi. Bunu eriteceğiz ya. Hem dövme demir, demir, çelik ve iyi çelik veriyor. Gayet güzel. Kullanabiliriz. Hadi hayırlısı. Dövebiliyorum. Her şeyi fullüyorum. Biraz daha zor olacak lakin daha iyi para edecek. Yani boyutunu büyütünce, fullleyince daha çok para ediyor arkadaşlar. Benim oynadığım zamanlarda öyleydi. Düzeldi mi veya farklılaştı mı bu bilmiyorum. Demir döv diyelim. Ve ilk demirimizi ürettik. Yani ilk kılıcımızı ürettik.
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Gördüğünüz gibi rezalet, kötü, mahvolmuş bir kılıç ürettik. Lakin gene para eden bir şey. Kör, <laughs> kör. Oyun göre dalga geçiyor. Kör ürettiğimiz çift elli kılıcımızı da 464 TL satalım. Evet. Kâra geçtik mi bilmiyorum. Aslında evet geçtik ya. Çünkü 500 küsür zaten sadece zırhları almıştık. Bir dakika. Zarar etmiş de olabiliriz. Ha, şu tutsakları bir satalım. Kaç tane tutsağımız var? 2 tanesi 10 lira diyor. Hadi yürüyün gidin. Onları da etmezsiniz de neyse. Sattık bunları da. Burada bir ordum dinlensin. Rahat rahat dinlensinler. Evet. Hazır karımızı yapmışken şöyle zeytin, et, balık, tahılımızı alalım. Ordunun morali biraz yükselsin. Tabii ki de bir almıyorum. Oo, hepsi 598 lira. Neyse. Ordum için yeter de artar bile. Oğlum hurma burada ne kadar ya? Asaret taraflarına gitsem ucuz da. Ucuzdur da. Burada çok pahalı. Evet, ben gene aldım. Yine battık ama olsun.
Bir şekilde idare ediyoruz. Hemen bir çapulcu bulmam lazım. Acil. Ya da bir görev yapmam lazım. Evet, mizah şehrine geldik. Şöyle bir görev var. Lakin çok fazla haydut saldırıyor. Her gün bir kere güçlü haydutlar saldırıyor. Onun için daha da gelişmemiz lazım. Daha da güçlü askerlere ihtiyacımız var. Şu an maalesef bunu yapamayız. Öyle düşünüyorum. Yani risk almaya gerek yok boş yere. Hemen turnuva katılalım. Canım da %100. Hadi bakalım. Hayırlısı. Bahis oynamıyorum arkadaşlar ya. Ulan. Neyse ki karşındaki okçu ha. Ama uzman okçu. Ama gene kılıç kullanmayabilir ya. Ben de iyi bir online oyuncusuyum diyebilirim ama karşıdaki de boş değil yani. Bir de bunu geliştirdiler arkadaşlar. Eskiden kötü oynuyorlar da şimdi gelişmiş bir versiyonu bu. Yani botlar daha iyiler artık. Tamamdır. Bunu atladık. Sıradakine geçelim. Gel bakalım baba gel. Oo, bu sıkıntı çıkartır bize. Hemen kandırdım ve vurdum. Eyvah, yiyordum az kalsın vuruş. En zor ayarlarda oynuyorum. Arkadaşlar burada bir zor olacak. Önce arkadan bir yerden kardeşim katafrak güçlü ama bu katafrak zeki değilmiş maalesef. Arkadan yedi vuruşumuzu. Ulan aslan kalkanı ya. Arkadaşlar tüm canım gidecek neredeyse. Çok az bir şey kaldı. Evet, son anda bunu da bayılttım. Ve sıradaki rounda geçelim. Yine VS'ye kaldık, dur. Herkesin eşit zıplak çıkması gerekiyor normalde bu turnuvalara da. Öyle değil maalesef. Daha şu kalkan artık. Yine bir tane de yapıştırdım. 26. Ulan evet. Aldık bunu da. Bu çok zor olacak gibi düşünüyorum. Çünkü karşıdaki ağır zırhlı. Geliyor üstüme doğru. Bir soylu. Hadi bakalım. O zırha bile 24 vuruyorsam helal olsun bana. Ben çok güçlüyüm demektir. O zırha bile bu kılıçla 24 vurmak. Hadi bakalım. Eyvah. Kılıç sapladı. Anlaşabiliriz bak. Zaten anlaşmak istemiyorum gerçi. Hadi alacağım gibi. Hadi. Evet. Son vuruş 26 ile de Aratos almış bulunmaktayım turnuvada. 3 nam kazandık ve bir tane bir de bağcıklı, kumaş üzeri yuvarlak, siperli miğfer verdi. Şimdi arkadaşlar gerçekten çok güzel para ediyor. 748 lira. Ben bunu takarım ama şu an takmayacağım. Gitti. Evet, sattık. Karımıza ayrıldık. 748 lira güzel. Biraz daha güçlü olmamız gerekiyor görev için. Ve seviye atladık. Bu seviyelerde bakalım ne yapalım. Okçuluğumuzu da geliştirelim. Atletizm özelliğini de alalım. Sosyalimize de artı bir puan verelim. Bakın paramız biraz daha iyi oldu ya. Artık rahat rahat asker alabiliriz. Askerde çok geliştirmek istemiyorum. Birinciliğimiz gelişmiş. Hemen bununla verelim. Haydut yok mu ya? Çapulcu yok mu? Hatta çapulcunun biraz daha güçlüsü haydut gelsin. Gece gündüz haydut arıyorum. Aha 15 kişi gel bakalım. Gel gel gel. Sen karışma. Apanis. Gel bakalım yakaladım seni. Gel buraya. Biz kimseye zarar olmayan gezginleriz diyor karşımdaki arkadaş. Yani gezgin olduğu çok belli gerçekten. Üste başa bakılırsa tam bir gezgin gibi. Kimse zarar yok. Ama ben gene saldırmak istediğim için saldırıyorum. Şimdi arkadaşlar ordum gerçekten gelişmeye başlamış yani. Şu an gördüm. Haydin onları ayırın. Yarısı buraya yarısı oraya gitsin ki ayırıp döverim onları. Evet askerler, yaylarınızı çekin. Hazırlanın.
Ateş serbest. Evet geldiler. Saldırın. Allah Allah Allah. Dikkatli bir şekilde. Vurun onlara. Sen kimin askerini vuruyorsun? Gel buraya. Kaçıyor kaçıyor. Nereye kaçıyorsun gel. Masum köylüler saldırırken böyle kaçmıyorsunuz ama. Savaş bitti. Bayağı sevindi arkadaş ya. Bayağı bir mutlu oldu yani. Arkadaşlar şöyle space'e basarsanız ateşi havaya kaldırıyorsunuz. Gerçekten güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Selametle kalın. Görüşürüz.